Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Forge yükleyeceğiz. Hemen başlayalım. Tarayıcımızı açıyoruz. Minecraft Forge yazıyoruz. İlk çıkana tıklıyoruz. Sonra indirmek istediğimiz sürüm buradan buluyoruz. Buradan indiriyoruz, yani installer diyoruz. Sürümün yanında hemen installer diyoruz. Reklamı geç deyip indiriyoruz işte. İndirdim ben. Minecraft Forge açıyoruz indirdiğimiz. Sonra hiçbir şey ellemeden buradan ok diyoruz. Yükleniyor Minecraft Forge. Mod yükleyeceğiz. Ok. Yani modu siz yüklersiniz. Şimdi buradan Minecraft'ı açıyoruz. Profilden Forge'e geliyoruz. Forge'e geliyoruz. Buradan da zaten çıkıyor. 1.7.2. Forge'e tıklıyoruz. Bu ne ya? Play diyoruz. Evet arkadaşlar, Minecraft Forge'umuzu yükledik. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.